Uçaktan atladım, pervanesini öldüm kanka.
Alican, videomuza giriş cümlesini sen yapar mısın kardeşim?
Yok kanka.
Hadi ya.
Ee, şu tarz şeyler izlemiyorum.
Hadi hadi. Senden bekliyoruz hadi. Tüm takipçilerimiz senden bekliyor.
Ben de öyle şeyler yok.
Kardeşim başlattım şeyi, videoyu.
İyi.
Üstümde adam var. Oğlum arkandan lan adam. İki tane.
Allah Allah.
Bak bizim adam beni kaldırmadı. Sen de kaldırmadın.
Nerede?
Öldüm. Arkadaşlar şimdi e, bugünkü videomuzda sniper nedir, nasıl oynanır gibi oynamaya çalışacağız ama tabi oynayabiliriz.
Adam nerede?
Oynatmıyorlar. Evet. Alican tank almış.
Ben kalmadım ya.
Alican ha, araba mı aldın?
Öyle şey aldım.
O zaman sen de doğmuyorum.
Hı.
Bizim adamlarda doğayım.
Birisini öldürdüm de. Arkadaşları geldi orada.
Almışız. Bir an kilitlendim ya. E'yi E'yi alıyoruz. Kanka E'yi adamlar alıyor şurada da. Oha ya. E işte. Bizim reis almış M doksan dokuzu oynamaya çalışıyor.
Kanka bölgeleri fena veriyoruz bu arada.
Evet ya, şu E'yi alalım. Lan. Vuramıyorum. Vurdum. Bir tane daha var. Kanka yardım. Vurdum. İçeride. Öldü. De burada var. Öldü. Şurada var.
seksen yedi. O da seksen yedi. O öldü. Oğlum bak smoke geldi bana, yardım. Lan yanıyorum.
Dur.
Arkaya kaçmam lazım. Oğlum. Kanka zor adamları vurabiliyorum. Kolayları vuramıyorum. Kim öldü? Sen mi öldün? Yok.
Ben daha ölmedim.
Öldü öldü. Tank var ya. Bana tank.
Ben C'deyim bu arada.
Okey, ben E'deyim. Biri hemen solumda. Öldü. E'yi alıyorum.
C'yi alıyoruz.
Of. Kanka. E'de niye girmiyor bizimkiler E'ye ya? Ya. Kafayı yersin. Rushladı bana. Hadi be. Sen D M R mi oynuyorsun?
Support. Yok. Ee, support da değil. Ne alaka support?
No fight'tasın.
Karbin oynuyorum da oynamaya çalışıyorum daha doğrusu.
Yukarıda kanka da.
Burada bir şey yapmak lazım ya.
Bekliyorum adamı.
C'yi alıyorlar.
Arkadan vurdu. C'nin içinde kanka. Üçüncü sniper hala denemedim ya.
Açtın mı sen de?
Açtım açtım.
Kanka ben tank aldım ya. Ya da helikopter.
Tank al, ölünce doğayım ben sana.
Tabii.
Helikopter çok bir şey yapmıyor ya. Sarmıyor. seksen öyle bir adam.
Lan. Ya ben vurdum ya. Kanka hatırlar mısın? Bir inşaata çıkmıştık Burak sen ben. Yok sen yoktun orada.
Hı hı.
Adam ikinci katında balkonda. Bir tane beyefendi de A'da balkona oturmuş. Öldü. Balkondakini vurdum kanka. Şu çatıyı tarasana. İşaret at.
Kanka bizimkiler taramıyor ki.
Şu çatıda adam var. Tek bırakıyorlar ya. Ama bence kısa süre içerisinde yeni harita getirmeleri lazım kanka.
Kesinlikle katılıyorum. Yani o petrollü map var. En son gelen.
Kanka Petroleum hep çok güzel geldi bana başta ama otuz iki otuz iki sarmıyor.
Map büyük olduğu için bir tık evet.
Evet. Kim lan? Onu kanka büyük ihtimal F F'nin diğer modlarında var ya şey yüz yirmi sekiz gibi.
Aha.
Öyle bir şey yapmaları lazım. Hadi be. Noskop denedim. Aha helikopter çatıya iniyor. Bekle lütfen bekle. Patladı lan. Beyler siz neredesiniz? Burada adam var kanka önümde. Harikasın be.
Kanka biz E'deyiz şu an.
Geleceğim. Göster bebeğim. İşki vurdum.
Hop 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 hop. Bekle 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 bekle. Yani lan. <laughs> Kanka yaşadığımı görmen lazım. Çatıdalar ha.
İyi aldık.
Şöyle var ya. Hastasıyım böyle benim hayatımı kurtaran adamlara ya. Geldim E'ye. Bravo. Lan arkalanmışım. Bayağı agresif oynuyorum bu el. Kanka B'ye saldırmışlar. Bu nerede? Kesin. Lan! Yok kanka, şeydekiler göstermiyor. D arkası çıktı. Adamlar helikopter indirdi ha yukarı. D'nin önündeki binada.
Yukarıda değil.
Kanka inşaatın üstüne. D'de. Oraya bir şey alsana şeydeysen. Hava savunma.
Aa, B kalabalık ya.
Abi altmış iki vuruyorum, çok saçma. Allah'ım ya. Kaldır reis. Ne yapıyorsun ya?
Bizim helikopter nerede?
Kanka. Adam üç metre beş metreden beni kaldırmaya çalışıyor. Alexium. Senin kafanız.
Sen de doğdum. Kanka D'nin üstünü görüyor musun? D'nin üstünde keklikler var.
Görmem mi? Bunun üstü bir de
Şu, şurada da bir tane adam var.
şurası da öyle kanka ya.
Adam havan kurmuş.
Şurası.
Neresi lan? Çatı mı?
Aha, o işaretlediğim yer var ya.
Ha.
Oranın üstünde.
Ben şu işarete bakıyorum şu an. Hadi. Şu altta bir adam var. Göstermiyor bunu. Rushlıyorlar lan. Kanka rushlıyorlar.
Kanka ya B'nin tepesinde adamlar.
Çık oradan. Allah önümdeler ya.
Ben helikopter alıyorum. Helikoptere de olsana. Öldüğünde.
Şu an,
Bekliyorum seni.
şu an rushlıyorum. Rushladım.
Ben gidiyorum dur.
Kanka rushladım ama sağa çıktım. Şey, rushladım diyorum, karşıya geçtim. Hop hop.
Kanka adamlar vuruyor ya valla.
Gördüm gördüm, şimdi anladım. Dediğin yeri şimdi anladım ya. Ben onun arkasındaki yere bakmışım. Orayı en iyi nereden vururuz biliyor musun? Şu tankta inip burada şuraya şuradan adam gelecek. Oha. Şu bir. Kaldır. Reis. Ben ne tarafa bakayım ki? Lan öl. Kanka helikopterde misin? Dur geliyorum.
Ama ben sürmüyorum.
Olsun. Geleyim yeter ya, atlarım ben. Atladım. Şu işaret. Lan adamın attığı fake'i yedim ya.
Adamlar sürüyor kanka.
Adam çok güzel fake atmış kanka.
B'den vuruyor. Geldi. Vurma be. Can D'nin çatısında adam var. Kanka bizim bu sefer takım arkadaşlarımız salak.
Bir tık sanki.
Ne?
Bir tık sanki.
Bir tık mı? Yok be, bayağı bir salaklar kanka. Bunlara bir tık diyemem.
Bana geliyorlar kanka.
Sen neredesin?
Ah be. Adamların bir de mediği de oluyor orada.
E'de misin sen?
Yok öldüm.
Göster. Hadi. Hadi bebeğim. Hep çıkaracaksın kafayı biliyorum. Oha doksan dört vurdu. Şunu vuracağım. Kanka yok, ben seni bekleyemem.
Kanka adam ya yere yatmış. Böyle bir şey olamaz ya.
C'ye girdiler.
Lavuklar sanki P U B G oynuyor anasını satayım.
Kaybediyoruz ya. C de gitti. Şu Alex'in var ya kanka, sabahtan beri aynı yerde bak. Sabahtan beri aynı yerde. Adam hiç değiştirmedi yerini. Ananı avradım. Bombayla tankı patlattım.
<laughs> O da bir yetenek.
Tankın üstüne bomba attım kanka. <laughs> Etrafında koşturdum, patladı.
Abi bizim tanka baksana. Çıkmış bir yere bekliyor orada ya.
Vallahi ben şu aha şurada adamlar var. A'ya gidiyorlar. Vuracağım kanka.
Bizim üç tank da bizim base'i koruyor kanka.
Evet evet.
Sen mi geldin lan? Adam var zannettim. Of. Gidiyorum buradan. Alican burada adam. Geliyorum kanka.
Adam üstüme attı galiba.
Bir şey olmaz. Nerede lan bu? İşaretliyorum. Lan şurada.
Nerede?
Kanka hemen şuradaki inşaatın üstünde. Şu işaret. Bak bakıyor. Vurdum birine. Bir tane daha var. seksen beş.
Ben düştüm.
Kalktı mı?
Kalkmıştır büyük ihtimalle.
Yok yok sen.
Ben kalktım.
Şerefsizin çocuğu. Nereden anladın arkama geçtiğimi ya? Arkaya baktığımı. Bekle. Kal bir. Bekle. Kal ikiye. İki tane. Üç, üç tane var çatıda. Olsun. Biz yapacağımızı yaptık kardeşim. Elimizden geldiğince saplamaya çalıştık. Map değiştireceğim kanka. Quit atalım mı?
Tabii mi?
He.
Nereye geçeceksin?
Nereye geçelim?
Bakalım neresi geliyor? Yeni map'i de oynayabiliriz.
Kanka
Sniper'lı map'i de oynayabiliriz.
Play.
Sniper'lı map inşa ortadaki iş, inşaatı mı?
Quit to menu. Quit.
Aslında on...
Yok o
Hangisini diyorsun ya?
savaş uçak olan var ya. C bölgesine yoğunluk olan.
Play.
İsmini unuttum map'in ya.
Lobby. Start. Part. Browse mode.
Dur sen şey diyorsun.
Play Blackwell.
Bir tane helikopter vardı geçirmiyordu.
Az önce oynadığımız.
Search. News.
Ha.
Manhattan. Liber.
Uyar, o da olur.
Liberation.
O zaman onunla şeyi ekleyeyim kanka.
I. Empire. Blackwell. Manhattan Bridge off. Mirac Valley off.
Hangisini biliyor musun? Mirac Valley. Bu vinçli.
Play. Play. Stop. Browse modes.
Okey.
İkisini ekleyeyim. Dur.